Sayın seyirciler, İnönü Üniversitesi Engelsiz İnönü Birimi tarafından engellilere yönelik bir konferans düzenlendi. Konferansa konuşmacı olarak ekonomist ve uluslararası ilişkiler uzmanı Osman Timurtaş katıldı.
Zirvesi değil miydi? Efendi sesim varmış.
İnönü Üniversitesi'nde Engelsiz İnönü Birimi tarafından sosyal sorumluluk alanlarında ve engellilerde gönüllülük konulu konferans düzenlendi. Konferansa konuşmacı olarak ekonomist ve uluslararası ilişkiler uzmanı Osman Timurtaş katıldı.
Asosyal insanla karşı. Sonra
İnönü Üniversitesi Hoca Ahmet Yesevi Salonu'ndaki konferansa Türkiye Sakatlar Derneği Malatya Şube Başkanı Ali Haydar Koyun, üniversite öğrencileri ve ortaokul öğrencileri de katıldı. Timurtaş konferans sonrası izlenimlerini basın mensuplarıyla paylaştı.
engelliliğin bedende olmadığını, olursa eğer ruhta ve zihinlerde olabileceğini tekrar burada teyit etmiş olduk. Bir de engellilere dönük yapılan çalışmaların hem hükümetler düzeyinde hem belediyeler düzeyinde yapılan çalışmaların onlara bir lütuf değil, onların en doğal hakkı olduğunu ve onlar için yapmamız gereken, yapmak zorunda olduğumuz şeyler olduğunu burada bugün tekrar teyit etmiş olduk.
Türkiye Sakatlar Derneği Malatya Şube Başkanı Ali Haydar Koyun da kağıt üzerinde yasaların değiştiğini ancak zihinlerdeki yasaları değiştiremediklerini söyledi.
Kağıt üstünde yasalarımızda birçok güzel gelişmelerimiz var ancak zihinlerdeki yasaları bir türlü değiştiremiyoruz. Bu zihinlerdeki yasaların değişebilmesi için de Osman Bey gibi, gençlerimiz gibi buradaki işte konferansı dinlemeye gelen gençlerimiz hepsi duyarlılık göstererek gelmiş. Bunlar gibi insanların sayısının artması lazım. Ancak bu duyarlılık pratiğe döküldüğü zaman gerçek duyarlılık olur. Yoksa bir toplum olarak gerçekten duyarlıyız ama sözde duyarlıyız. Özde duyarlı değiliz. Önemli olan özde duyarlı olmak.
Konferansa katılan öğrenciler de yapılan konuşmalarla tutumlarındaki değişiklikleri anlattılar.
Engellilik bedende değil ruhtaymış. Bu konferansı izlediğim için de çok mutluyum. Teşekkürler.
Bütün kapılar engellilere açılmalı, engellilerin duasını almalıyız.
Ben de burada şunu anladım ki hiç kimse engelleri hor görmemeli.
Etmemiz lazım ama maalesef bunun